Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda size nasıl para kazanacağınızı göstermiştim. Şimdiki videomuzdaysa e, bu para kazanırken topladığınız itemleri pazarda nasıl satabilirsiniz veya maden topladığınız madenleri nasıl satabilirsiniz? Her türlü satışla alakalı olan şey zaten e, yol olarak belli. Nereden satış yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi satış yapmak için gerekli olan şey, size Omegalı mısınız? Yani oyunun nasıl söyleyeyim size premium'u musunuz? Omega diyor olarak geçiyor burada. Omega mısınız değil misiniz? Eğer Omega'ysanız her türlü yerden satış yapabiliyorsunuz. Eğer Omega değilseniz, yani bedava olarak oynuyorsanız, eğer premium satın almadıysanız bunu oyun içerisinde oyun parasıyla da alabiliyorsunuz ayrıca. Direkt Türk lirası yatırmanıza gerek yok. Oyun içerisinden çip satın alarak bu çiplerle Plex olarak geçiyor. Bu Plex'lerle oyun içerisinde premium satın alabiliyorsunuz. Ücretli üyelik gibi kullanabiliyorsunuz. Tamamen aynısı, hiçbir farkı yok. Oyun parasıyla tamamen toplayabiliyorsunuz bunu yani. O yüzden gerçek para yatırmanız şart değil. Şimdi ben size nasıl para e, kazanacağınızı zaten gösterdim. Şimdi nasıl satış yapacaksınız marketten, marketle alakalı şeyleri göstereceğim. Öncelikle Omega ile alakalı, yani her yerden satış yapabileceğiniz şekilde size ve sonrasında ücretsiz olarak nasıl satış yapabileceksiniz onları göstereceğim. Hemen geçiyoruz şimdi videomuza. Evet, şimdi bir itemi satmak için pazara koymanız için yapmanız gereken şeyler belli. Öncelikle inventory'e giriyoruz. Bu arada bu satışı yapabilmeniz için herhangi bir bu dock'lara, bir yere, merkezlere, istasyonlara giriş yapmanız gerekiyor. Öncelikle istasyonun içine giriyorsunuz. İstasyonun içine girdikten sonra inventory'nize geçiyorsunuz. Inventory'de ben de satarak bir yandan size göstermiş olayım. Inventory'e geçiyorsunuz. Inventory'e geçtikten sonra mesela buradan satmak istediğiniz bir iteminiz var. İtemin parasını önce piyasasına bakmanız lazım. Çünkü normal şartlarda mesela şimdi uygulamalı olarak size göstereyim. Diyelim ki biz burada Small Missile üç var. Biz bunu satmak istiyoruz. Bunu satmak için Move to yapıyoruz. Item Hangar seçiyoruz. Item Hangar'ı seçtikten sonra bunun üzerine tıklayıp basılı tutmuyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Burada satmak istiyorsanız burada sağ taraftaki listede görüyorsunuz ki sell yazıyor. Bu eğer Omega'ysınız, Omega hesabıysanız, yani Omega satın aldıysanız burada sell yazacaktır. Ama eğer Omega değilseniz burada sell yazmayacaktır. Bunu satış istasyonunuza gitmeniz gerekiyor. Birazdan onu da anlatacağım. Şimdi bunu satmak için, gerçi oraya gittikten sonra da yapacağınız sistem aynı. Ben size detaylı olarak şimdi anlatacağım. Sell'e bastıktan sonra burada size ne kadara satmak istiyorsunuz, kaç adet satmak istiyorsunuz sırayla anlatayım. Item Missile Launcher, M K üç Small Missile Launcher. Quantity bu kaç adet olduğu rakamı. Mesela iki tane satmak istiyorsanız iki tane, bir tane satmak istiyorsanız bir tane veya çokluysa ona göre rakamını seçebilirsiniz. Price da bu adet fiyatıdır.
Alt tarafta da total olarak yazıyor zaten. Tanesi yedi dokuz yüz elliden alt tarafta on beş dokuz yüze satıyor. Toplam fiyatı bu. Ama tabii siz bunun piyasa fiyatını öğrenerek ona göre satmanız gerekiyor. Eğer market yerindeyseniz, pazar yerindeyseniz eğer buraya girdiğiniz zaman burada sağ taraftaki listede en altta sizin market fiyatını görebileceğiniz bir sekme daha çıkıyor. Oraya tıklayarak direkt market fiyatını görebiliyorsunuz. Ama eğer herhangi bir böyle dock'a girdiyseniz dock, dock'ta görmek için markete girip bu itemin ne kadara satıldığına bakabilirsiniz. Şimdi markete giriyoruz. Markete girdikten sonra High Slot Weapon'dır. Silah, ateş ettiğiniz silahların hepsi High Slot Weapon'da bulunur. Buradan bizim Missile Launcher olduğu için Missile Launcher'ı seçiyoruz. Buradan seviyeleri zaten sağ alt tarafında gösteriyor. üç seviye falan vesaire diye. Burada bizimki şurada duruyor. Buraya girdikten sonra ne kadara satıldığını görebiliyorsunuz. Burada bak on beş K'ya beş adet koymuş birisi. Normalde otuz K, otuz dokuz K civarı satılıyor. Bu fiyat düşürmüş. Hızlı satılsın diye muhtemelen. Evet, şu sol tarafta da biliyorsunuz ki selling location dediği yerler. Yani şu en solda bulunan yazılar. Bu satıldığı istasyonun adı. on altı jump, on bir jump, hani atlama olarak gösterdiği yerler size uzaklığı. Quantity az önce de söyledim. Bu kaç adet olduğu yazıyor. beş adet on beş K'dan satıyor mesela bu. Buradan satın alma muhabbeti de aynı şekilde. Beğendiğiniz itemi gelip burada purchase yapıyorsunuz. Bunu bir önceki videolarda zaten göstermiştim. Nasıl satın alacağınızı gemi satın alarak göstermiştim. Eğer satın almayla alakalı bir şey izlemek istiyorsanız o videoya geçmeniz gerekiyor. Başlıklardan bulabilirsiniz. Şimdi biz satmak istiyoruz. Mesela on beş K'dan koymuş. En sonda onun bir üstü de otuz K. Ben de yirmi dokuz K'dan koyacağım şimdi. Piyasasını öğrendik. O on beş K'ya sattı diye ben gidip on dört K'ya satmam bunu. Piyasayı düşürüyor. Şimdi tekrar inventory'mize giriyoruz. Item hangar'a atmıştık zaten itemimizi. Missile'i seçiyorum. Sell yapıyorum. Sell yaptıktan sonra ne demiştik? yirmi dokuz K. yirmi dokuz K'ya okey diyorum. Toplam elli sekiz K'ya satılacak. Sell yapıyorum. Buradan bize vergisini kestikten sonra itemimizi satılığa koyuyor. Bu şekilde satışa koymuş oluyorsunuz iteminizi. Şimdi ben daha seri bir şekilde satılacak bir item seçeyim oradan. Bende miner vardı. Miner'ın fiyatına da bakmak lazım tabii. Önce şunu hazır açmışken şurada göstereyim size de. Şu miner sizin madencilik yapmanızı sağlıyor. Geminize takıyorsunuz silah slotuna. Bu şekilde madencilik yapıyorsunuz. Şimdi ben bunu atayım. Move to diyoruz. Item hangar'ı seçiyoruz. Item hangar'ı seçtikten sonra ben bunun bir fiyatını da bakayım. Markette Ha, bu arada e, az önce belirttim size. E, oyundaki premium'u satın almanız için gereken şey Plex. Plex bu oyunun cash parası diyelim. Buradaki o cash parasını da normal parayla alabileceğiniz yer burası. Buradan skill chip'e, pardon, pilot servise geçiyorsunuz. Plex dediğimiz şey bu. Plex'e tıkladığınız zaman pazarda kaç paraya satıldığını, adet fiyatıdır bunlar. Bir Plex on üç K şu anda. Dün sekiz K'ydı. Bugün on üç K'ya çıkmış. Piyasa sürekli yükseliyor tabii. Oyun ilerledikçe yükseliyor. Bak adam on dokuz bin Plex satıyor şu. Şuna bak. Oha. Adam bayağı para basmış yani. Oyun parası toplamak için bayağı bir para basmış. Evet, bu şekilde de Plex satın alabiliyorsunuz. Plex'lerinizde de siz gidip premium satın alabiliyorsunuz. Yani oyun parasıyla premium alabiliyorsunuz. Çok güzel bir özellik bence bu oyun için. Para yatırmanız şartı yok. Buradan oyunda oynayarak premiumunuzu alabiliyorsunuz. Zaten para kasmayı size gösterdim. Bir nevi Plex almayı da göstermiş oldum sayılır. Şimdi tekrar gelelim. Biz pardon ship'e girmişim. High Slot Weapon'a geliyoruz. Burada Harvest Equipment yazıyor. Burada Miner. Bu miner'ı satın alıp dediğim gibi madencilik yapıyorsunuz. Burada bir adet otuz K'ya koymuş. Normal fiyatı kırk yedi K. Biz şimdi bunu kırk beş K'dan koyacağız. Inventory'e tekrar girdik. Tekrar tekrar puzzle'a item nasıl koyulur onu gösteriyorum size. Sell'e basıyoruz. kırk yedi K yazıyor. Biz bunu biraz düşürelim. Hatta kırk, hadi kırk beş K'dan koyayım. Okey diyoruz. doksan K toplam bize getirecek. yedi bin iki yüz bizden vergisini kesti. Bu şekilde bunu da pazara koymuş olduk. Şimdi başka satacağım şu anda. Gerçi bunların çoğunu ben yıkarım. Pardon, yakarım. Ha, bu arada işinize yaramayan itemlere mesela bir seviye, bunlar hiçbir işe yaramaz. Bir seviye olması şart değil. Şu mesela small beam lazer, bunlar da para etmeyen şeyler veya lazerler genel olarak para etmiyor. Lazerlerinizi falan bunları aldıysanız üç seviyesi bile para etmiyor, bırak bir seviyesini. Bunları reprocess yaparak madene çevirebiliyorsunuz. Hem sizin madencilikte kazanacağınız şeyler gibi maden kazanmış olursunuz. Bunları ileride maden olarak da satabilirsiniz. Ha, diğeri satılmasa da maden satılıyor yani. O yüzden eğer varsa işe yaramayan itemleriniz, hani bunları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Madenleri de aynı şekilde satıyorsunuz. Hani göster, tekrar göstereyim.
Burada sell diyor. Quantity adet ve adetin tek fiyatı seçiyorsunuz. Sell'e basıyorsunuz. Bu şekilde satışa koyuyorsunuz. O yüzden hani şunları bir seviye veya üç seviye lazerler vesaire, yani şöyle diyelim, az önce koyduğum misiller dışında para eden bir item yok üç seviyeye kadar. üç seviyenin üstünde de çok fazla item yok. Mesela başka koyacağımız şu anda burada bir şey var mı? Bak mesela şu an bir şey satılmış. M K üç Miner. Bak şu anda maden ekipmanlarımız satıldı. Parası da geldi. Canlı canlı görmüş oldunuz. Evet, bu Plex ile birlikte Omega aldıktan sonra kullanacağınız satış yöntemiydi. Peki Omega'nız yok ve Plex'iniz yok. Siz satış yapmak istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacaksınız? Onu da şimdi göstereceğim size. Buradan profile tıklıyorsunuz. Profile tıkladıktan sonra marketi seçiyorsunuz. Bunu normalde alışveriş yapmak için de kullanabilirsiniz ama ben size şimdi satış yapmak için onu göstereceğim. Buradan şurada Nearby Trading Center, hani yakındaki satış istasyonları, bu kafanın resminin altında tıkladım. Buraya tıkladıktan sonra bakın şurada Jita. Şu anda seçtim. Biraz daha koyu gri ile gösteriyor. Şöyle seçeyim. Jita'yı seçiyorsunuz. Set as Destination yapıyorsunuz. Şu anda on bir atlama var. O yüzden uzun sürecek yol. O yüzden seçmiyorum. Jita'yı seçiyorsunuz. Jita'ya Set as Destination diye yapıp gidiyorsunuz. Jita'da satış yapıyorsunuz. Jita ücretsiz satış yapabildiğiniz yer. Omega'nız yoksa bile Jita'da satış yapabiliyorsunuz. Ama Jita dışında, Jita istasyonu dışında herhangi bir ita-, herhangi bir istasyonda ücretsiz olarak Omega'sız satış yapamazsınız. Jita'da ş-, satış yapabilirsiniz sadece. Omega satın alana kadar satış yapabileceğiniz yer Jita'dır arkadaşlar. Bunun dışında bir satış yapabileceğiniz yer yok. Ama zaten para kazanmayı gösterdim size. Hani item satışında düşük seviyedeyken zaten çok bir şey kazanmazsınız. O yüzden geminizle mümkün olduğunca seri bir şekilde korsan keserek para kasın. Zaten korsanlardan toplayacağınız bir seviye itemler bir şeye yaramayacak. üç seviye itemler keserken de bak misil launcher'ımız da satıldı. iki milyon dokuz yüz. İyi paramız oldu ya. Bu şekilde anlattığım gibi her şeyi takip ederseniz kazanırsınız. Rahat bir şekilde oyunu oynarsınız. Videolarımı takip etmeye devam edin. Size bildiğim her şeyi tek tek bu şekilde videolarla anlatarak, öğreterek size de yaptıracağım arkadaşlar. Lütfen aklınıza gelen şeyleri yorum olarak bana yazın. Ben çünkü o yorumlarda mesela eksik bıraktığım anlatımları, göstermediğim şeyler hepsi benim aklıma gelmiyor ama siz yazdığınız zaman yazan arkadaşlara da özellikle teşekkürümü altına yazıyorum yorumlarına. Bu şekilde eksiklerimi görüp ben de size eksiklerimi tamamlayarak yeni videolarla geliyorum.
Satış yapmak bu kadar basit arkadaşlar. Nasıl satış yapabileceğinizi, ücretli veya ücretsiz üyeliklerle nasıl satış yapacağınızı detaylı bir şekilde gösterdim. Bu şekilde satış yapacaksınız. Para size otomatik olarak, yani teslim almanız gerekmiyor. Direkt sizin hesabınıza olarak, yani sizin hesabınıza otomatik olarak aktarılıyor. Satış yapmak bu kadar basit. Para kasmak için yaptığınız şeylerle item toplayacaksınız. Bunları da pazara koyup para kasmaya devam ederken itemleriniz satılacak ve parası gelecek. Para kasmak tamamen bu kadar kolay bu oyunda. Hani karmaşık olarak görünebilir ama öğrendiğiniz zaman, ki kolay bir şekilde öğrenin diye ben size açıklamalı bu şekilde videolar atıyorum. Bu şekilde oyunu çok rahat bir şekilde oynayabildiğinizi göreceksiniz. Hiçbir zorluğu yok aslında. Öğrendikten sonra hiçbir problemi kalmıyor. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu hala like atmadıysanız lütfen like atmayı unutmayın. Eğer herhangi bir sorununuz olursa lütfen yorumlara soru olarak yöneltin. Ben sizin sorularınıza göre eksik bıraktığım yerleri tekrar videoda anlatmaya çalışıyorum. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.